Yıl dönümü dolayısıyla bazı etkinlikler düzenliyoruz. Bunun içerisinde deprem simülasyon tırı etkinliğimiz de var. Burada amaç deprem anındaki doğru davranış şeklini göstermek. Ne kadar hazırlıklı olursak o kadar az zarar görürüz. Afet öncesi yapacağımız bir hazırlık, afet sonrası yapacağımız bir birim hazırlık, afet sonrası 7 birim harcamaya bedel. Burada uygulamasını yapacağız. Sizler depremi daha önce yaşamadınız ancak bu uygulama 6,5 şiddetinde bir deprem şeklinde size yansıtacağız buradaki sarsıntıyı. Siz de burada ne yapacaksınız? Ya eşyaların yanlarına, sıraların yanlarına çök kapan tutun hareketini biraz önce gösterdiğim şekilde uygulayacağız. Dirmeler afet öncesi, afet sırası ve afet sonrasını normalde okulda herkes kendi yanındaki boşluğunu kullanacak ama burada böyle bir uygulama yapacağız. Evet, çıkıyoruz. Deprem var. Evet, çok güzel. Başımızı koruyun. Bir elimizde eşyadan tutalım. Mümkünse altlardan tutalım. Ellerimizi aşağıda. Eşyamızı aşağı. Evet, çok güzel. Bu şekilde kal. Evet. Sarsıntı bittikten sonra yavaşça yerimizden kalkıp önceden belirlediğimiz acil çıkışları kullanarak yine başımızı koruyarak dışarıya başlayacağız. Evet, başladık. Çıkıyoruz. Böyle gelin. Tamam. Evet, çok güzel. Sen biraz öne gel. Çök çök. Eşyaların altından tutuyoruz. Demirden tutalım. Üstten değil. Evet, güzel. Başını koru. Arkadaş. Elinle başını koru. Evet, çok güzel. Kalkmayın, kalkmayın. Daha belki artçılar olabilir, değil mi? Daha durmadı. Halen sallanıyor. Tamamen sarsıntı bitti mesela. Ne yapacağız?
Düzcelisin ama depremi herhalde yaşamadın.
Hayır, yaşamadım.
Ama az önce bir simülasyon tırında bir aynı şiddette bir deprem yaşamış gibi oldun. Neler hissettin o an, anlatır mısın bize?
Bir anda gelince çok korktum. Eğilirken şu kısmımı vurdum. Gerçekten çok acıdı. Yani korktum, çok korktum. İlk defa olduğu için daha önce de şey yapmadım. Hala titriyorum.
Hiç anlatmışlar mıydı sana depremi, Düzce depremi?
Yani annemler falan anlatmıştı. Benim dedem falan ölmüştü depremde. O kadar biliyorum yoksa.
O kadar. Başka bilmiyordun. Şimdi yaşamış oldun.
Evet.
Daha önce anlatmışlardı, evet. Burada da anlattılar.
Şimdi yaşamış gibi oldun TIR'da. Neler hissettin o anı anlatır mısın bize?
Yani tabii ki korku vardı içimde. Ama ne yapılması gerektiğini bildiğim sürece en hasarsız şekilde atlatmaya çalıştım.
O sarsıntı yaşadığın zaman ne hissettin?
Yani tabii ki her ne kadar gerçek olmasa da içinde bir korku oluyor insanın.
Korktun yani.
Evet.